Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili örgü severler. Bugün de sizlere oldukça kolay bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimi anlatabilmek için de orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Ve 3,5 numara örgü şişi kullanacağım arkadaşlar. Modelimin de anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak beni desteklerseniz sevinirim. Umarım beğenir, benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz modelin anlatımına geçelim. Modeli anlatabilmek için de kıvrılma olmasın diye lastik örmediğim için arka ve ön yüzünden iki sıra düz örgü ördüm. İlmek sayılarımız ise 7 ve katlarından oluşuyor. Artı 3 ilmek ilave ediyoruz. Ön yüzünde birinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrardan eksiltme yapacağım. Sağa doğru ilmeklerimi değiştirerek 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Buraya kadar bir model. Tekrar bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrardan 2 ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrardan 2 ilmeğimin yönünü çevirerek sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrardan 2 ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Birinci sıramı tamamladım. Arka yüzündeyim. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve arka yüzünde ikinci sırada ilmeklerimin tümünü ters olarak örüyorum.
Modelimizin ikinci sırasında arka yüzünde hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ama diğer devam ederken modelimiz diğer arka yüzlerinde işlem uygulayacağız. Sadece bu ikinci sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve ikinci sıramı da tamamladım. Tekrar ön yüzündeyim. Üçüncü sırada bir ilmek düz örüyorum. Şimdi arkadaşlar bu iki ilmeğimizi bu yöne doğru kesmiştik. Tam şimdi zıttına bu tarafa doğru keseceğiz. Ajurlu yöne doğru keseceğiz. Şimdi iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Ve ilmeklerimin yerini değiştirerek iki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Şimdi ajurlu yöne doğru keseceğim. Normalde bu şekil kesmiştim. Bu tarafa sağa doğru kesmiştim ilk sıramızda. Şimdi tam zıttına ajurlara doğru kesiyorum. Ajurlu yöne doğru. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Ajurlara doğru yönünü değiştirerek ilmeklerimin, pardon, ilmeğimi kaçırdım arkadaşlar. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve iki ilmeğimi tekrardan ajurlu yöne doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar bir artırma yapıyorum. Tekrardan ilmeklerimin yönünü değiştirerek ajurlu yöne doğru iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi de sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirerek ajurlu yöne doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve son olarak 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Üçüncü sıramda tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ajurlu kısmı, bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Aradaki 3 ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Bu ajurlu artırmış olduğum kısımdaki 5 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu kenarda yarım örneğimiz olduğu için 3 ilmeğimiz var ama ortada 5 ilmek olarak ters örüyorum. 3 düz örüyorum, pardon. 3 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters ve kenardaki yarım ilmeğimi de 3 ilmek düz olarak örüyorum. Arka yüzünde 4. sıramı da tamamladım. 5. sıra ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve 5. sırada ön yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yani 3 ilmek ters, 3 ilmek düz, 5 ilmek ters, 3 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 5. sırada ön yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum yani. Arka yüzünde ve 6. sıradayım. Arka yüzünde de tekrar ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 3 ilmek düz, 3 ilmek ters, 5 ilmek düz, 3 ilmek ters, 5 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters, 5 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters. 6. sıramda tamamladım. Kaydırma yapacağız. Bu işlemi burada uygulayacağız. Bu düz ilmeklerimiz de burada olacak arkadaşlar. Yani kaydırma yapacağız. 7. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Şimdi arkadaşlar modelimizde kaydırma yapacağız. Bu işlemi burada uygulayacağız. Bu ajurlu kısmı da bu düz ilmeklerimizin üzerinde uygulayacağız. Kaydırma yapacağız. Şimdi ön yüzünde ve 7. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru düz olarak eksiltiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Yani bu altta işte başlangıçta uyguladığımız işlemi bu sırada uyguluyoruz. Sadece kaydırma yapıyoruz. Yerleri değişiyor. Tekrar 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru düz olarak eksiltiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrardan ilmeklerimin yönlerini değiştirerek sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi de sola doğru düz olarak eksiltiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar ilmeklerimin yönünü değiştirerek ilmeğimi kaçırdım arkadaşlar. Sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru düz olarak ördüm. 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 7. sıramı da tamamladım. 8. sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Ön yüzünde ve 9. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu iki ilmek kesmiştik. Bunları şimdi ajurlu yöne doğru, bu ilmeklerimi ajurlu yöne doğru keseceğim. Tam zıttını yapacağım. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve bu iki ilmeğimin yönünü sağa doğru çeviriyorum. Düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Ajurlu yöne doğru. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi ajurlu yöne doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar bir artırma. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi de sola doğru eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Ve tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzündeyim. Tekrar 10. sıramız. Arka yüzünde de 2 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. Bu ajurlu artırmış olduğumuz kısmı düz olarak örüyorum. 3 ilmek ters, 5 ilmek düz. 3 ilmek ters, 5 ilmek düz. 3 ilmek ters, 5 ilmek düz. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 10. sıramı da tamamladım. Ön yüzünde 11. sırada da arkadaşlar ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak 11. sıramı da tamamlayacağım.
12. sıra ve arka yüzünde de son olarak bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüp modelimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Her alt sırada bir modelimizi kaydırıyoruz. Eğer anlamadığınız bir yer olursa da videoya baştan bakarak devam edebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Şimdi yeni modelimizde de bu düz ilmekleri buraya kuracağız. Bu ajurluları da bu düzün üzerine tekrardan kaydırma yapacağız. Yani. Sizler için fikir amaçlı örmüş olduğum büyük modelimde arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet şık güzel oldu. Ters düz lastik ördüm. 3,5 numara örgü şişi kullandım ve orta kalınlıkta bir iple ördüm. Çok çabuk ilerleyen bir model. Her türlü örgü modellerinizde kullanabileceğiniz güzel bir model arkadaşlar. Yelek, hırka, kazak, atkı, bere, bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Eğer sizler de örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Beni buraya kadar da izlediyseniz eğer bir beğeni, bir yorum yaparak desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.